Gördüğünüz deponun resmini çekti. Ee, video işleriyle uğraşan menajerimiz ee, deponun büyük bir çatlağı var. Çekti komplesini. Şimdi doldurmaya başladık çatlağını. Uzun uğraş olacak ama yani depo on tonluk olunca değiyor uzun uğraşa. Yani yapacak bir şey yok, bunu yapacağız. Kırmış arkadaşlar. Rüzgarda depo devrilmiş, çatlamış. Evet arkadaşlar, Silivri'de tarlada işimiz bitti. Depomuzu yaptık. Depomuzda buradan böyle ayrıntılı bir kırık vardı. Daha önce resmini gösterdik. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Süper oldu. Şuradan asılıp yaptığımız yeri hiç sallanma bile yok Allah'a şükür. Biz tedbiri aldık, takdir Allah'ın. Hayırlı günler. Video, başka videolarda görüşürüz inşallah. Hocam da size bir iki kelam edecek inşallah.
Yapalım inşallah. Arkadaşlar burası Silivri. Fenerköy'den Eftal Yavuz'un yeri. Bu depoları biz patladı. İnternetten araştırdık. Bize dediler ki onunla yapıştır tutar, bununla yapıştır tutar. Dyson kullan tutar. Ve neticede hepsini denedik, olmadı. En sonunda Pendik'ten Selim Usta'yı bulduk. İnternetten araştırdık, bulduk. Çok şükür depolarımız yaptı. Garantisini de verdi. İnşallah bir şey olursa bundan sonra Selim Usta'dayız.
Allah razı olsun abi. Ee, görüşmek üzere. Benden garantisi. İnşallah bir sıkıntı olmayacak.
İnşallah, İnşallah.
Tamam abi, güle güle kullan.